İsmim Erdem Bağcı, Solpa Gübre Türkiye Satış ve Pazarlama Müdürüyüm. 34 yıl Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çeşitli kademelerinde çalıştıktan sonra emekli oldum. Mesleğime devam ediyorum. Gübre sektörünün içerisindeyim.
Bu sektöre ne zaman başladınız Erdem Bey?
Bu sektöre 4 yıldır Solpa Gübre olarak Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. 4 yıldır bu sektörün içerisindeyiz. Makine parkurumuzu değiştirerek bu sene biraz daha ilerlere gitmeyi düşündük. Şöyle söylemek istiyorum. Türkiye'de tarım, dünyada tarım aslında çok çok önemli. Bilim ve sanayi teknolojilerindeki gelişmeler beraberinde tarımsal faaliyetlerin şeklini de değiştirmiştir. Bu değişim ve gelişmeler çiftçilere, üreticilere, sektör paydaşlarına yeni ve yenilikçi adımlar atma gereksinimini doğurmuştur. Tarımın olmadığı bir ülke düşünülemez. İnsan ve doğa arasındaki dengenin ön planda olduğu günümüzde tarımsal üretimde gıda güvenliği, çevre ve insan sağlığı için doğru ve bilinçli gübreleme çok önem arz etmektedir. Solpa Gübre olarak bizler çevre ve insan sağlığı odaklı sağlıklı üretim anlayışı ile Türkiye genelinde birim alandan alınan ürün miktarı ve kalitesinin arttırılması amacıyla çalışmalar başlattık. Az önce de söylediğim gibi Solpa Gübre olarak 4 yıldır Ar-Ge çalışmaları yapıyoruz. Deneme çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalar sonucunda Türkiye'de ses getirecek gübreler üretmeye başladık. Kaliteli, yenilikçi ve farklı ürün yelpazesiyle ülkemizde gübre ve gübreleme sektöründe yeni bir bakış açısı sağlayarak çiftçilerin aradığı bir marka olmak istiyoruz. Biz Solpa Gübre olarak 7/24 çiftçilerimizin hizmetindeyiz. 4 kişilik, herkesin konusu farklı bir uzman ekibimiz var. Bizden gübre alsın almasın tüm çiftçilerimize her türlü teknik desteği vermeye hazırız. Yeter ki birim alandan alınan ürün miktarı ve kalitesi artsın, maliyetler geriye düşsün diyoruz. Bizlere solpa.com.tr'den çiftçilerimiz ulaşabilirler. Biz gübrelerimizi yaparken çok kaliteli ham madde kullanıyoruz. Üstünde yazdığımız içerikler adına doğru ve son teknolojileri kullanarak gübre üretimine devam ediyoruz.
Peki ilgi nasıl, yoğunluk?
Gübrelerimize ilgi çok çok fazla. Türkiye çapında az önce de söylediğim gibi bayi ağı oluşturuyoruz. Kahramanmaraş'tan tüm Türkiye'ye bayilik veriyoruz. Buradan da tüm bayilerimize seslenmek istiyorum. Bayilik almak isteyenler bizlere ulaşabilirler. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de, dünyada tarım çok önemli. 2023 yılı dünya tarımında lider ülke Türkiye vizyonunda Solpa Gübre emin adımlarla ilerliyor. Tüm çiftçilerimizi Solpa Gübre'ye bekliyoruz.